Ey iman edenler, benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olanları veli edinmeyin. O zaman burada kim Allah'ın düşmanı, bunu tespit etmemiz gerekmiyor mu? Allah'ın düşmanlarını bilmemiz gerekmiyor mu? Allah'ın düşmanlarını bildiğimiz zaman onlardan beri olabiliriz ancak. Onlardan uzaklaşabiliriz, onları desteklemeyiz. Onlara sevgi beslemeyiz. Ama Allah'ın düşmanlarını bilmezsek onları gider koyun sürüsü gibi desteklemeye devam ederiz. Kim Allah'ın düşmanı? Allah'ı tanımayan, Allah'ın kitabını tanımayan, Allah'ın kitabıyla alay edenler, İslami hükümleri gericilik olarak görenler, yobazlık olarak görenler, Müslümanlarla dalga geçenler, Müslümanın kılık kıyafetiyle dalga geçenler, Müslümanları küçük görenler, Peygamberimize hakaret edenler, çöl bedevisi diyenler, Kur'an'a çöl kanunu diyenler. Bunlar Allah'ın düşmanıdır. Öyleyse ey Müslüman kardeşim, sen de bunları düşman edinmek mecburiyetindesin. Sen de bunlara düşman olmak mecburiyetindesin. Allah'ın şeriatını kaldırıp kendi kafalarından, akıllarından, fikirlerinden kanunlar icat edip kendileriyle savaştıkları ve sürdük denize döktük dedikleri kafirlerin kanunlarını alıp bu milleti o kanunlarla yönetenler, ne zannediyorsunuz siz? Şimdi Cenab-ı Allah Celle Celaluhu ayeti biraz daha hususileştiriyor ve Maide suresinin 51. ayetinde diyor ki: Ya eyyühellezine amenu la tettehizul yehude ve nesara evliya. Ey iman edenler, Yahudileri ve Hristiyanları dostlar edinmeyiniz. Ba'duhum evliya ba'd. Onların bazıları bazılarının dostudur ya da onlar birbirlerinin velisidir ancak. Onlar ancak birbirlerine veli olabilirler. Ve men yetevellehum minkum. Kim de onları veliler edinirse, ben bu ayetleri indirdiğim halde Yahudileri, Hristiyanları veliler edinmeyin dedikten sonra kim de hala onları veli edinirse ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. O da onlardandır. Gördünüz mü damgayı? Gördünüz mü mührü? O da onlardandır. Yani o da Yahudiler gibidir, Hristiyanlar gibidir. Yani onlar gibi kafir olur diyor. Yahudi'yi dost bilmek, Hristiyanı dost bilmek onların durumuna düşürür insanı. İnna Allah la yehdil kavme zalimin. Allah zalim bir kavmi asla hidayete erdirmez buyuruyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Sonra Allahu Teala bu şeyi bir daha genelliyor, bir daha açıyor ve diyor ki la yettehizil mümininel kafirine evliyâe min dunil müminin. Müminler müminleri bırakıp da kafirleri veliler edinmesinler. La yettehizil müminine, müminler edinmesinler. Neyi? Kafirleri veliler edinmesinler. Min dunil müminin. Müminleri bırakıp da kafirleri veliler edinmesinler buyuruyor Allahu Teala Celle Celaluhu.